Şimdi yeni bir Minecraft dünyasına başlamak istiyorum. Modsuz. Normal olsun. Komut olmasın. Bunlar ne? Envanteri koru falan kapalı mı? Kapalıdır herhalde ya. Bunlar sayılan. Dümdüz. Normal bir survival oynamak istiyorum. Büyük şeyler yapacağım. Ama başta geçmem lazım. O yüzden başlar biraz klasik geçebilir. Sıkıcı. Bilmiyorum. Neredeyim? Hassasiyetim fazla mı, bana mı öyle geliyor? Bence fazla. 80 yapalım. Oyun biraz kasıyormuş gibi hissettim biraz. Çankları kısalım. Bu kadar da ihtiyacımız yok. Kralım. Benim skinim ne lan? Bu ne lan? Neyse. <laughs> Sonraki videolarda ayarlarım. O da kralım. <laughs> Bayağıdır yapmıyordum şunu. Bum. Bunu da alalım. Vein Miner kursam mıydım? Ama modsuz oynayacağım ya bunu. Ama bir tane tahta kazma yapamıyorum. Sinek yine bırakmıyor beni. Tahta kazmam var. Ben nasıl bir biyomdayım ya? Hiç güzel bir biyomda değilim sanırım ama neyse. Yeni biyomlara gideriz. Taş çıkacak mı artık? Hı.
Bu ses ne oğlum? Daha gece bile olmadı. İlerleyen zamanlarda shader falan da kurabilirim bakalım. 30 tane olsun yeter ya. Çıkabilir miyim? Bunların hepsini dönüştür. Oo. Ben iyi değilim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha, bunları kırmak güzel oluyor. Bunu kıralım. Dörtlüleri kırmak eğlenceli. Uğraştırmıyor. Ve çok fazla odun veriyor. Odun kırma ya eğlenceli mi dedim. Aslında tartışılır. Sen bayağı bir odun ihtiyacım karşılar bu şimdilik. Amma da uzunmuş ha. <laughs> Oy.
Bunlardan elma düşmüyordu herhalde. Şimdi ben neredeyim? Ama şeker kamışı. Alırım. Şu an tekne yapalım mı? Buradan çıkmak istiyorum ben çünkü. Pek sarmadı. Ben buranın bir şeyini alayım da. Koordinatlarını. Ne olur ne olmaz. F3 F2 yapıyorduk hatırladığım kadarıyla. Burası. Tamam. Şimdi açılalım denize bakalım. <laughs> Korsanlar kralı olacağım. <laughs> Güzel bir yer bulmak istiyorum. Bakalım. Bakalım etrafta neler var. Şu an şu kelpler yeniyor muydu? Kelpler yakıt olarak kullanılıyordu hatırladığım kadarıyla. Bunlardan alabiliriz. Çok rahatlatıcı lan. <laughs> Ölüyorum. Hah. Nasıl? Ha. Şu toplama sesi bile çok güzel ya şu oyunun. Ama şöyle toplayabilirim. Gerçi daha hızlıca. Alalım mı biraz daha? Bir yerde durmam lazım yoksa kendimi durduramayacağım ben. Bunu biliyorum. Bota binelim. Etraftakileri bir alalım. Ama sakura ağacı var. Orada dururum ben ama. Orada duralım.
Yeter ya. Lav da var burada, güzel. Bunun altında bir şey var mı acaba? Bir ara bir şey oluyordu sanki bunun altında ama. Ha, bu oyundaki en zor bulunan bloklardan biriydi. Ben mi yanlış hatırlıyorum yani, sanki bunun altında Lush Cave olma ihtimali vardı sanki. Ve bu oyundaki en nadir bulunan bloklardan biriydi şu toprak, hatırladığım kadarıyla. Yanlış bilgi veriyor da olabilirim şu an, bilmiyorum. <laughs> Emin değilim, onu söyleyeyim. Ama burada da var. Aa, kaplumbağa var. Şunu alalım. Karşıdakini de alalım. Bu ne o batık? Bu ne o lan? Onu oraya bir gideceğim şimdi. Aa, üşendim, şurayı bir merak ettim, şuraya gidelim. Şunu ver ama bana. Hah. Gidelim bakalım şuraya. Burada aha var. Hem de yan yana iki tane çıkmış. Oo, hazine haritası falan da var. Şurada da var. Şuradakini de lootlayalım. Buradakinin sandığı nerede? Senin sandığın yok mu? Senin de vardır ya. Sadece açıkta değil sanırım. Ben buradan uzaklaşayım en iyisi. Buraya gelirim ben tekrardan. <laughs> Gece olduğu için yaratıklar çıkmaya başladı hemen. Ama ben bir yere gireyim en iyisi, sabah olmasını bekleyeyim.
Bu. Kendime tuğlalardan bir duvar ördüm. Yalnızım. Hem de yapayalnız. Ama güvendeyim. Neyse sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olunca geleceğim. Kaydı durdurayım. Boşuna beklemeyelim. Bu ne arkadaş? Amma yağmur yağdı. Bir sabah olamadı ya. Bekleyeyim der. Sabah olmasını beklerken yemekle odun kömürü yapayım dedim. Bir türlü bitmedi şu. Buraya. Aldım. Etrafta hiç şey göremedim. Mob göremedim. Yemek çıkaracak. O yüzden bunları yerim. İdarelik diye pişiriyorum. Aa. Sabah olacak mı artık ya? Bir steak yapayım şu yemekten yeter ya şimdilik. Yoksa çok uzun sürecek. Ha. Bunlara falan otomatik sistemini kuracağım da. Daha bekliyoruz. Biraz süre var onun için. Burada niye bu pişiriyor lan? Ha. Ha. <laughs> Ya sinek git ya. İğrendirtiyorsunuz. Lan git. Allah Allah. Abi steak olmuş. Yeter ya. Daha fazla yakıt harcamam yoksa sonradan kendime bulmam. Tamamdır. Hiçbirinin içinde bir şey kalmadı. Kıralım şunları.
Bir envanter düzeni yapalım. Burada yemek. Tamam orada. Taş masam orada. Şunu da şuraya alalım. Bu da burada dursun. Bu buraya sinek gitti artık. <laughs> Çık hayatımdan. Hazine haritamız var. Buna bakalım şimdi. Bu burada dursun. Bu burada dursun. Tamamdır. Bir şey diyeceğim. Tahta kazma, tahta kılıç falan filan da yapacağım. Bunları saklayacağım. İlk tahta eşyalarım falan filan diye. Hı hı. O tamam, o tamam. Kürek yapacağız. Çapa yapacağız. Ve taştan çapa yapalım. Tamamdır. Bunları saklayacağım. Oh yeah. Sonunda tam sabah oldu sonunda. Gidelim. Ha, yine yağmur yağıyor. Bu nasıl bir yağmurmuş ya? Buraya bir yer yapalım mı şimdilik ya? Buraya bir yer yapalım bu videoluk. Buna tahta lazım ama. Bir tane sandık craftlayayım üstümü boşaltmak için. Şunları at. Yemeğimi ver ama. Hı. Yemek burada dursun. Çok doyuruyor bakın. Neyse ki hızlı yiyor da kafayı yedirtmiyor. Neyse. Biraz gideyim şuradan. Odun falan filan toplayayım da. Tamam, bunlar sonuca fena durmuyorlar. Bunları kullanabilirim. De şuradan bir taş alabilir miyim ya? Taş var şuradan.
Yeter. Bunları sandığa koyalım. Bunlar kırılmasın. Bunlara dikkat edeceğim özel olarak. Ne dursun yanımda? Aziz'in haritası da durmasın. Bu dursun, bu dursun. Bunları at. Ha, craftlayalım yeni şeyler. Tamamdır. Şimdi bunlardan toplayalım. Bunu da ver hadi, bunu koy. Bunlardan toplayacağız. Odun. Toplayalım, ev yapacağım. Küçük bir yer. Oh, durdu sonunda. Sonunda. Oha. Ama bu videoyu kapatmak zorundayım. Yerim bitiyor. <laughs> Neyse. Odunu kırarken çıkış konuşmasını yapayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seri baya güzel şeyler yapmayı planlıyorum ama öncelikle gelişmem gerekiyor oyunda. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz videoyla ilgili. Şöyle yaparsan daha güzel olur falan filan diye. Ona göre ben de videoları şekillendiririm. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.